Selamünaleyküm. İnternetten şöyle bir tutamaç mı, meyve toplama aparatı mı bir şey aldım. Bir tane süpürge sabı. Cennet hurmasında bir deneyeceğiz, işe yarıyor mu? Hurmalarımızın dibini sağ olsun danalar sürmüş gibi. Bunlar yüksek, hem bu cıvıklar üstümüze gelmez, hem de yüksektekileri toplamaya bayağı bir işe yarıyor. Bir kötü tarafı küçük. Büyük hurmalar içine sığmıyor. Ben de büyük sanmıştım ama küçükmüş. Bunlar tam oldu. Bunlar elinden de alınır da göstermek için böyle sallanan şu sinek vurgunları bomba gibi tehlikeli. Böyle bir kolaylık sağlıyor baya. Bakımsız bahçemizde. Daha doğrusu organik. İlacı ne kadar çok sıkarsan şu vurgunlar o kadar az olur. Sinek vurgunları o kadar da ilaçlı olmuş olur. Biraz elimiz değmediğinden bunu olsun. Ama ballı hurma. Bunu elle de yapılabilir. Tel olanı da var. Büyük tel olanı belki daha güzel iş yapar. Düşünenlere faydası olur. Belki videonun. Yani şöyle elimle göstereyim. Videoda belki anlaşılmaz.
Bundan bakımlı hurmalar bundan daha büyük oluyor. O da olmaz. Bu anca bundan büyük olmaz. Bu sıfır oluyor. Bugünlük bu kadar.